Çocuklara şeker dağıttım.
Sevdim. Sabah kalktım, şükrettim.
Oturarak su içtim.
Onlara dua ettim bana yardım etmesi için.
Sevmiş olabilirim.
Bugün Allah için sabah kalktım, namaz kıldım.
Namaz kıldım. Kötülük yapmadım.
Bugün Allah için insanlara yardım ettim, dua okudum.
Abi namaz kılsınlar abi.
Ne yapalım, bol bol soğuk yedik, dönüyor evet.
Bugün Allah için dua ettik, şükrettik. Sultanahmet'te namazımı kıldım.
Bugün Allah için dua etmek istiyorum. Bugün yine nefes alıyorum. Hava güzel, güneş güzel.
Beş vakit namazımı kıldım. Abdestsiz dışarıya çıkmam.
Cenab-ı Allah iyi ve kötü kullarına her şeyi veriyor ama Allah için biz bir şey yapamıyoruz.
Namaz kıldım yani. Yani en basitinden yolda giderken zikir çekebilirler yani.
Allah için namaz kıldım, dua ettim. Bunları yaptım yani.
İşte duamızı ettik. Namazımızı.
Hiçbir şey yapmadım şu an için. Yani şu an aklıma gelen bir şey yok ama bir başka insana yardım etmek bence en kısa yoldan çözüm olabilir böyle bir durum.
Hiçbir şey. Önce vatanı kurtaralım bütün pisliklerden. Harami, haşhaşi, çakal, liboşlardan kurtulalım. Ondan sonra hem Allah için yaparız hem vatan için yaparız.
Sultanahmet'e gittik, dua ettik, namaz kıldık, geziyoruz şu an.
Bugün Allah için müziğin sesini kıstım ezan okunurken.
Kedi alacağız.
Aynen, beraber alacağız. Bu işe beraber gidiyoruz. Sokak kesip yaşayacağız.
Bugün Allah için Üsküdar'a gittik. Hüdayi, Aziz Hüdayi Hazretleri'nin türbesini ziyaret ettik, namaz kıldık. Bütün Müslüman alemi için dua ettik.
Kötü söz söylememeye çalıştım. Öğle namazımı hala kılmadım fakat kılmayı düşünüyorum.
Ateist olduğum için Allah için bir şey yapmadım bugün. Onun dışında erdemli davranmak adına ne yaptım? Her zaman olduğu gibi yalan söylememeye çalıştım. Yapabildiğim tek şey buydu.
Namaz kıldık, gezdik işte, ne bileyim. <laughs>